Muhammed İkbal rüyada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görür. Şiirinde anlatır bunu. Der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Allah beni cennete kabul etti. Cennette de Resulullah huzuruna kabul etti sallallahu aleyhi ve sellem. Bana dedi ki ey İkbal, dünyadan bana gelirken ne hediye getirdin? Şaşırdım. Hiç böyle bir sualle karşılaşacağımı beklemiyordum. Allah bize, ey kullarım, bir ömür verdim size. Dünyadan bir kapıdan girdiniz, biraz eğlendiniz, sonra öbür kapıdan çıkarken benim huzuruma geliyorsunuz. Ne getirdiniz? Bana ne hediye getirdiniz derse ne diyeceğiz? Eli boş gidilmez gidilen yere. Elim boş gelmedim Rabbim, ben suç getirdim. Dağlar taşıyamazken o ağır yükü iki kat sırtımla pek güç getirdim. Bunun arkasına mı sığınacağız? İkbal, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu suali karşısında bir an sarsılır, ne cevap vereceğini bilemez ve sonra düşünür. Dünyadan ne getirsem ahirette ondan daha alası var. Süt mü götürsem, peynir mi götürsem, şeker mi götürsem, neyi götürürseniz kardeşlerim, cennette alası var. Bizim götürdüklerimiz cennettekinin yanında hükmü bile olmaz. Bir tek şey hatırıma geldi. Boynumu büktüm. Ey Allah'ın Resulü! Cennette olmayan ancak ve ancak dünyada bulunabilecek, senin de Rabbimin de en çok sevdiği şeyi getirdim. Allah rızası için ilahi kelimetullah uğruna savaşan ve şehit olan müminlerin kanını getirdim demişti. Müminlerin kanını. İlmiyle amil olmak için, ümmeti tenvir etmek için ve öğrendiği Kur'an ilimleriyle amel ederken çektiği meşakkatler, yorgunluklar, sıkıntılar, tahammüller sebebiyle inci inci terleyen ulemanın terini getirdim. Uykusuz kalan insanların yorgunluğunu getirdim. Bunların hiçbirisi cennette yok ey Allah'ın Resulü demişti.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.